Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Brotato'da söz verdiğim büyücü build'ini yapacağız. Aslında ben bu build'i yaptım. Üçüncü zorluğu da geçtim asayla. Ama videoya çekmedim çünkü geçebileceğimi düşünmemiştim. Öylesine build deniyordum. Şimdi 4'ü geçelim. Daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Zaten 5 açılınca diğer bütün build'lerimizi hep en son zorlukta yapacağız. Bakalım geçebilecek miyiz? Çok da emin değilim. Çok güçlü değildi çünkü 3'ü de zar zor geçtim. Asa gel. Ucuz severiz. Artı 15 malzeme severiz. Hızı toplamam lazım ama. Hızı öyle bırakamam. Yoksa kıçımı ısırıyorlar. Niye 1 vuruyoruz? 1 çok değil mi? <laughs> 0 vursaydın. Çok yavaşız. İnanılmaz yavaşız. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hemen saldırı hızı. Element hasarı, kaçınma, menzilli saldırı hasarı. Şimdi element hasarı silahımızın direkt hasarını arttıran şey. Menzilli sanırsam işe yaramıyor. Tam bilmiyorum ama bir bakmam lazım. %50'sini element hasarından alıyormuş. %50'si de büyük ihtimalle menzilli hasardan alıyor. Şunu kilitleyeceğim. Bunu da kilitleyeceğim. Bir yenileyelim. Gidelim. Asa çıkar belki derim de aslında çok verimli değil. O şekilde sadece iki tanesi varken yenilemek, parayı tutmak daha mantıklı. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Bazen çok aceleci davranıyorum. Abi çok kötü şeyler veriyorsun ya. Yine mi şans gideceğim ben? Saldırı hızı ver bana. Yanma, bu önemli. Geç asa. Şu güzel, şu güzel. Sen zaten güzelsin. Görüşürüz bir dahaki run'da. Saldırı hızına ihtiyacım var. Çok yavaş. Çok yavaş vuruyor. Çok yavaş. Hasar, asa, hasar sen. Sen de geleceksin sonra. Element hasarı. Ya bunları almadan ben duramıyorum. Bana vermeyin bunları. Menzilli hasar işe yarıyor mu? Bir bakayım. Şunu bir alacağım, artı bir olacak mı? Ya da ne? Aa, suratım yok oldu lan. Geriye sadece sakal kaldı. Canımız da çok az. Can da almam lazım. Yani bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama aşırı yavaş vuruyoruz bence. Bir tık hızlı vurmamız lazım. Eğer yaşamak istiyorsak. Yoksa içimizden geçecekler. Element hasarlarımızı alalım. Bak menzil vermiyor. Biz de element hasarı gideriz. Ne yapacaksın? Ama oyunun acil bana saldırı hızı vermesi lazım. Yoksa patlayacağız. Çok yavaş vuruyor. Aşırı yavaş vuruyor. Toplamamız burada. Bakalım menzilli hasar veriyor mu? Vermiyor. Bak vermiyor. Boşuna aldım ya. İnanamıyorum ya. Ben bunu fark etmemiştim geçen sefer oynadım. İyi o zaman. Menzil hasarına geçirme zamanı. Yapacak bir şey yok. Buran fail verir. Çok tırt başladık. Hala da tırt gidiyor. Sanmıyorum ki 9'da 10'da yaşayalım. 5 saldırı hızı al. 15 menzil olur. Element hasarı gel. Asa. Kaçınma ve hızımız çok kötü durumda şu an. Şöyle yapsak. Hızımız geriye kaldı kötü olan.
Aga asa. <laughs> Çıldırtma beni, asa ver. Bunların hepsine ihtiyacım var. Bunların hepsi menzile ihtiyacım yok. Bunların ikisine de ihtiyacım var element hasarı için. Ama elimdeki silahlarla yaşayamayacağım ki şimdi. Bitti oyun. Bir tane bile mavi yok. Yapamadık ya. Şaka gibi. İşte benim lanet olasıca problemim bu. Asaya abansam büyük ihtimalle yaşayacaktım şimdi. Ama yolda gördüklerimi de almak istiyorum. Yani bir daha geriye dönüp onları almakla uğraşmak istemiyorum. Hazır karşıma çıkmışken alayım, öyle devam edeyim istiyorum. Her oyunda böyle. Sadece bunda değil. Görevli oyunlarda da böyle mesela. Yan görevleri yapayım sonra ana görevi yaparım diyorum. Sonra yan görevleri yaparken o kadar sıkılıyorum ki ana görevleri yapasım gelmiyor. Bitmiyor çünkü yan görevler. Ama normalde mantığı şeydir. Ana görevi yap. Yan görevi bir ara yaparsın gibidir. Benim için öyle değil. Benim için önce yan görevler sonra ana görev. Oyunda maksimum zevki bu şekilde alabiliyorum. Hashtag don't judge me. Normalde burada hız veriyordu. Şu an niye vermiyor? He, verdi. Süper. Şunu bir alalım biz. Şu an full focus'um. Ölmemek için. 11. hücumu bitirmek için. Kıçımı yırtıyorum. Oh. Ağaçlar tek vuruşta bedavaysan gel. Değilsen gelme. Biz de böyle. Hayata bakış açımız bu. Şimdi daha fazla şans gitmeyeceğim. Yine dayanamadım, her şeyi aldım. Bağımlılık gibi bir şey. Hastalık bu ya. Önüne gelen her şeyi alıyorsun. Silahını upgrade yapmıyorsun. Silahını upgrade yapsan daha kolay aslında. Ben bundan sonra yapacağım, söz. Böyle çok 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 güzel bir şey gelmediği sürece yapacağım. Hashtag söz. Bu köşe benim köşem. Kimse gelemez. <laughs> Hayatta kalma taktiğim bu. Bu kadar. Pamuk ipliğiyle hayata tutunuyorum. Bir tane daha vuruyor da. %5 kaçınma. Düşman saldırı kaçında 5 HP yenilersin. Al. 40 TP al. Crit'e gideceğim. Azıcık crit vuralım. Bilmiyorum işe yarıyor mu element hasarında ama. Evet, asa. Şu çok güzel görünüyor ya. Madalya. Olamaz, yine dayanamadım. Yine dayanamadım. Yine asa almadım. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? Benim de hastalığım bu. Ben 13. hücumda hala elimizde birinci seviye asalar var ama gelmiyor. Görüyorsunuz yani, şans da var üstümde. Ne yapayım ben? Gelse alacağım. İlle asa gelsin diye 50 kere markete refreshleyemem ki. O da para. Bedavaya refreshleyemiyorsun sonuçta. Abi şu saldırı hızının morunu bir şeyini ver bana hadi. Bak canımı sıkıyorsun. Tamam, %10 da güzel. Artık buna da okey diyeceğiz. Ne yapalım? Asa mor. 145. Tüh, Allah kahretmesin. Yine kaldık ortada ya. <laughs> Ben de bunu kitlemem. Yaparak. <laughs> Iiii. Oğlum seni kim çağırdı? Aa bitti ram bitti ram bitti ram bitti. Vallahi bitti buraya kadar. İmkanı yok. Bundan çıkamam.
Bir de üstüme atlıyorsun. Bir de üstüme atlıyorsun. Utanmadan üstüme atlaman yok mu ya? Allah belanı ver. Evet, demin bizi öldüren şerefsiz adi köpeğe geri geliyoruz. Daha yeni geldim. Bir intro yaptım. Öldüm ya. Bu ne ya? Şaka mısın? Şerefsiz adi köpek, ölür müsün? Teşekkürler. Teşekkürler. Tam olarak bizi öldüren aynısı değildi ama tıpkısının aynısının benzeriydi. Çok bir fark göremedim. Bu build'imde çok değişik bir şey yapmadım. Yine her zamanki gibi full element hasarı abandım. O sırada gelen asaları aldım. Ekstra asaya gitmedim. Ona rağmen yine geldik yani. Gayet şu an iyi vuruyoruz. Demek ki bir öncekinde sadece şanssızlık. Başka bir şey değil. Şimdi çünkü silahlarımız gayet mor mor. Hepsi parlıyor ki bizi taşır bu 20'ye kadar diye düşünüyorum. Uf, saldırı hızına bak, %20. Kaçınmanın içine etmeyeceğim. Arada bir kaçınma gelince güzel oluyor. Ama can çalmayla işimiz yok. Malzeme sayısını %20 artır. Bu da güzel. Bu üçü de çok güzel şu an. Menzili çok düşürmeye gerek yok. Bay bay. Seni kitleyelim, seni kitleyelim ve gidelim. Başka elit gelecek mi acaba? Şu an güzel vuruyoruz. Yanmamız da 80 falan vuruyor. Gayet temiziz. Tamamen şansla alakalı ya. Bir önceki rana bak, bir de buna bak. Şu zırhı toplayacağım. Max sağlık da alabilirim. Ama zırh olmadığı sürece %6 daha fazla hasar alıyoruz. Zırhı topladık. Asayı mavi yaptık. Element hasarını da çaktık. Oh my god. Harikasın. Seni bir sonraki el alacağım. Şimdi crit hasar olası alalım. %25 olsun. Yenile. Bana saldırı hızı lazım bol bol. En bolundan. Bu silahta menzil aşırı fark ediyor. Çünkü kendi menzili çok düşük. Üf, ne güzel vuruyoruz be. Şöyle be, kendine gel. Tamamen şans ama yani, onu da söyleyeyim. Bu pasifler gelmeseydi, bu silahlar önceden upgrade olmasaydı çok zor. Böyle antin kuntin şeylere gerek yok. Sağlığın %50'den az ise sağlık yenilemez iki katına çıkar. Yani eksi <laughs> %4 mü oldu? %8 pardon. Yukarıdakiymiş. Asa. Element hasarı istiyorum. Sen de alırız kalsın. Ama asa vermedin yani. Asalar kaldı mor mor. Abi bossa. Bu beni demin kesen değil mi? Lö yavşak. Bak sana farklı dillerde de hakaret edebilirim. Lö yavşak. Mother Tucker. Çok hızlıyım kudur. Vuramıyorsun. Geçen sefer vurdun da şimdi yemez.
Tam öyle artık. İntikamımızı da aldık sonunda, ağlayacağım artık. <laughs> Burada kaçıncıya deniyorum bilmiyorum. Lanet olsun. Bir daha söz vermeyeceğim. Şunu oynayacağım, bunu oynayacağım diye. İyi ki bir büyücü oynayacağım dedim. Yemin ediyorum yarım saatlik oyun oldu 3 saat. Seni de alalım. Artık şansa gerek yok. Gel. Sen de kenarda kal. 19. hücumda daha bir tane kırmızımız oldu şükür. Şükür buna da şükür. Çok da şey yapmamak lazım. Bir tane bir tanedir. Yetiyor baksana daha ne ya. Wow. Abicim ekranın görünmeyen yerlerinden atlamayın. Benim gözlerim seçmiyor. Ben yaşlı bir insanım ya. Biraz daha element hasarı olur. Ben bunların hepsini istiyorum. Nasıl yapacağız? Şu ikisini de istiyorum. Yetiyor aslında. <gasps> Mor asa. <gasps> Robot. Oğlum son hücumla 20'ye gidiyoruz. Valla seni alamayacağım kardeş, kusura bakma. <clears throat> Merhaba. Sen ne yapıyorsun şimdi bize, ne yapacaksın? Hünerlerini göster. Aha. Üstümüze atlama huyun var mı? Böyle bir bağırdın, bir aa yaptın ama bilemedim. Atlıyor musun? Zıplıyor musun? Bana onu söyle. Atlıyor musun? Zıplıyor musun? Bana onu söyle. Atlamıyorsun, zıpla. <laughs> Sinirlerim. Aa, yoruldum. Vallahi yoruldum bu build'i yapacağım diye. <laughs> Aa, geçtik ama. Ve sözümü tuttum. Artık sonuncuda da söz vermeyeceğim dedim ama bunu en başta vermiştim. Mühendisle de İngiliz anahtarıyla tehlike 5 yaparız. Ne bileyim. Bu muydu? İngiliz anahtarı mı kullanıyorsunuz? Her neyse. Yazarsınız yorumlara. Ben Coscess. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As you